Yeşilin ve mavinin birleştiği yerden Seven for Life Termal Otel'den herkese merhabalar. Bugün burada agrotermal domatesleri hakkında sohbet edeceğiz. Ama öncesinde sizlere biraz otelden bahsedeceğim. Seven for Life Termal Otel, Kuşadası'nın tek 5 yıldızlı termal oteli. Bir tarafı doğa, bir tarafı alabildiğine uzanan masmavi bir deniz. Otelin özel plajı Nix Beach de hemen burada. Ege'nin en güzel sahillerinden Sevgi Plajı'nda yer alıyor. Bu çekimi şu anda otelin alakart restoranı Feronya'da yapıyoruz. Karşımda muhteşem bir doğa manzarası var. Tam da başlarken söylediğim gibi gerçekten de yeşilin ve mavinin birleştiği yerdeyiz. Şu anda içerisinde bulunduğumuz Feronya, sabahları Ege'ye özel kahvaltılar verilen, akşamları da canlı müzik eşliğinde gurme lezzetlerin servis edildiği 200 kişilik bir restoran. En güzel özelliklerinden birisi de yine hem yeşili hem de maviyi görebileceğimiz bir mimarisinin olması. Feronya Restorant'ın panoramik dizaynı sayesinde arka tarafındaki doğayı ve hemen karşımızdaki Samos manzarasını görebiliyor olmamız. Otelimizin en güzel özelliklerinden birisi de kadınlara özel kapalı bir termal havuzunun bulunması ve aynı zamanda açık ve kapalı termal havuzları ile rahatlığı uç noktalarda deneyimlemek mümkün. Kuşadası'nda termal var sloganıyla öne çıkan Seven for Life Termal Otel'de kışın dinlendiren, yazın da serinleten bir termal deneyimini yaşamanız mümkün. Bugün yanımda Seven for Life Termal Otel'in kalite müdürü ve aynı zamanda da gıda mühendisi Cansu Hanım var. Kendisiyle otelimizde kullanılan ve Konya Tuzlukçu'daki jeotermal ısıtmalı teknolojik seralardan gelen agrotermal domatesler hakkında keyifli bir sohbet gerçekleştireceğiz. Hem agrotermalden bahsedeceğiz hem de otelimizin yemekleri hakkında biraz konuşacağız. Çünkü burada agrotermalden gelen doğal domateslerle birbirinden güzel yemekler yapılıyor. Hatta bugün Feronya Restorant'ta bu özel domateslerle yapılan bir yemek programı çekildi. Cansu Hanım da otelin kalite müdürü olarak programın bir bölümüne katıldı. Tekrardan hoş geldiniz Cansu Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Cemre Hanım. Hoş buldum siz.
Çok teşekkür ederim. Cansu Hanım, size otelinize gelen ürünlerin kalitesi ve standartları konusunda nereye dikkat ettiğinizi ve bu ürünlerin getirilirken hangi kontrollerden geçtiğini sormak istiyorum.
Tabii ki Cemre Hanım. Gıda satın alma süreçlerimizde firmalardan Türk gıda mevzuatına uygun alımlar yapıyoruz. Gelen ürünlerin sınıfına göre firmaların lojistiğine, etiket bilgilerine, ürün kalitesine bakıyor ve kalite belgelerine önem veriyoruz. Sürdürülebilirlik yaklaşımları, deneyimleri ve çalışmaları bizim bu konuda firmaları seçmemizde önemli bir etken.
Bu nedenle ürün tedariği yapacağımız firmaları mümkün olduğunca yerinde ziyaret etmeye ve onaylı tedarikçi listesi oluşturmaya çalışıyoruz. Ürünler mal kabul çalışmasında, aşamasında diyeyim, gıda mühendisliği arkadaşlarımızın kontrollerinden geçiyor. Tedarik ettiğimiz ürünler ile beraber gelen evrakların uygunluğunu denetliyoruz. Örneğin ette veteriner raporu, meyve ve sebzelerde pestisit analiz raporu gibi kontroller sağlanıyor. Kalite kontrol sürecimizi basitçe bu şekilde özetleyebiliriz.
Çok teşekkür ederim Cansu Hanım. Peki, agrotermal domateslerin ne gibi bir özellikleri var ve neden bu domatesleri tercih ediyorsunuz otelinizde?
Laboratuvar testlerinden geçen ve sıfır kalıntı olayı almış bu domatesler dünya standartlarına kıyasla üst düzey bir kaliteye sahip. Ayrıca lezzeti ve kokusu gerçekten inanılmaz. Şeflerimiz de en çok bu yönünü seviyor ve agrotermal domateslerini <clears throat> tercih ediyorlar.
Harika. Şimdi Cansu Hanım, bugün şefleriniz agrotermal domatesleriyle birbirinden lezzetli tarifler hazırladılar ve Lezzet Hikayeleri isimli bir program çekildi. Siz de bu programa katıldınız, belli tarifleri deneyimlediniz, biraz tatlarına baktınız. Eminim ki harika duruyorlardır. Şimdi bize biraz lezzet hikayelerinde kullandığınız domateslerin ne gibi özellikleri olduğundan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki lezzet hikayeleri kapsamında izlediğimiz tüm tariflerde agrotermal domateslerini kullandık. Agrotermalde topraksız tarım yöntemleriyle üretilen bu domatesler mutfaklarımızda her mevsim taze ve doğal ürünlere erişmemizi sağlıyor. Sıfır kalıntı, katkısız ve hormonsuz domatesler yapılan yemeklerin kalitesini de üst düzey seviyeye getiriyor.
Harika gerçekten. Peki sizce agrotermalde yetişen domatesleri diğer domateslerden ayıran en temel özellik nedir? Ve bize agrotermal denildiğinde aklınıza gelen 3 şeyi söyleyebilir misiniz?
Toprak yok, kimyasal yok, hormon yok. Açıkçası agrotermal domateslerin tercih etme nedenlerimiz sadece bunlarla sınırlı da değil. Agrotermalin jeotermal ısıtmalı teknolojik seralarındaki yüksek verimli üretim devamlı olarak temiz ürünlere erişmemizi sağlıyor. Uyguladıkları sürdürülebilir tarım yöntemleri çevreyi korurken 12 ay boyunca üretim yapabiliyor olmaları toplumsal kalkınmaya da katkı sağlıyor.
Peki Cansu Hanım, toplumsal kalkınmaya katkı sağlıyor dedik. Bunu biraz daha açabilmeniz mümkün mü?
Şöyle özetleyeyim. Agrotermalde kullanılan jeotermal ısıtma sistemleri 12 ay boyunca mevsimsel koşullardan etkilenmeden sürdürülebilir tarım yapmalarını mümkün kılıyor. Bu sayede sürekli istihdam imkanı sağlıyorlar. Özellikle kadın istihdamı konusundaki hassasiyetleri sayesinde kadınların iş dünyasında daha fazla yer edinmesine olanak tanıyorlar. Bir kadın olarak da bu konudaki bilinçli yaklaşımları beni de çok sevindiriyor.
Gerçekten katılıyorum. Beni de çok sevindiriyor. <laughs> Evet, bugün Seven for Life Termal Otel'de otelin kalite müdürü ve aynı zamanda da gıda mühendisi Cansu Hanım'la birlikteydik. Birlikte agrotermal seraları hakkında sohbet ettik ve Cansu Hanım bizlere jeotermal ısıtmalı teknolojik seraları ve orada yetişen domatesler hakkında bilgilendirdi.
Cansu Hanım, çok teşekkür ederim. Kendi adıma ve izleyenler adına verdiğiniz bilgiler bizim için çok değerliydi. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.